Kağıthane'de yokuş aşağı ilerlerken kontrolden çıkan kamyonet kartopu oynayan çocukların arasına daldı. Aracın çarparak savurduğu iki kardeş yaralandı. Sürücü olay yerinden kaçtı efendim. Bursa ve Samsun'da da karın beraberinde getirdiği kazalar vardı.
Kamyonet kontrolden çıktı, kar topu oynayan çocukların arasına daldı. Kar eğlencesi faciaya döndü. Korkunç kazanın adresi İstanbul Kağıthane Yeşilce Mahallesi'ydi. Kar yağışını eğlenceye çeviren çocuklar sokağa dökülmüş, bir yandan kar topu oynayıp bir yandan kayıyorlardı. Çocukların eğlencesi devam ederken seyir halindeki bir kamyonetse yokuş olan sokağa girdi. Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Hızlanan kamyonet çocukların arasına daldı. Biri sekiz, diğeri on yaşında iki kardeşe çarptı. Korkunç kazada kamyonetten inen şoför kaçtı. Yaralanan iki kardeş hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bu görüntülerse Bursa'dan buz pistine dönen yolda ilerlemeye çalışan bir araç kontrolden çıktı. Üzerine gelen aracı fark eden bir vatandaş kaçmak isterken yere düştü. Son anda bir hamle yaparak canını zor kurtardı. Araçsa duvara çarparak durabildi.
Çocuğu eyvah. Eyvah.
Samsun'da ise seyir halindeki tır kontrolden çıktı. Zikzak çizerek ilerlemeye başladı. Tırın ön kısmı bariyere çarptı. Savrulan dorse ise yanında ilerleyen başka tıra çarparak yoldan çıkmasına sebep oldu. Neyse ki yaşanan kaza maddi hasarla atlatıldı.